İnsanız çünkü, değil mi?
Tabii ki.
Yani çocuğumu sevdiğim gibi eşimi de severim. O zaman hemen size Sabahattin Ali'nin Gramofon Avrat hikayesinden, evet, çok etkilenmiştim ben ve onu kendi içimde böyle bir şiire dönüştürdüm.
Aa, çok filmi de çekilmişti. O çok güzeldir.
Bakalım sizler nasıl hissedeceksiniz? Yağlı ve şiş gözleriyle ayın ışığında parlayan sarhoşlukların tam 20'lik oturak avratı kuş cıvıltısı gibi raks eder. Gecenin yeşil yeşil bangonotlarını, ayağı takılı papuçları yanık sesiyle inletirdi. Hayran hayran efesinin saran gözlerinde raks ederken, sıçrayan bedeninin duvardaki gölgesini hor görürdü alkışlayan eller. Ne eski evi satan delikanlıya, ne bir gecede yitirdiği tarlaya, ne de kuşağına basılan paralara oynardı Azime, avratların hovardasıydı. Az ışıltılı çıraların sönük lambalarında kıvrılan vücuduyla yıllanmış güzelliğine baş kaldırırdı. Kıvrak şarkıların konuşan aleminde gözlerinin içine bakıp gülümseyenlere rakının tadında yamanlaşırdı. Kavganın, ölümün, kim vurduya gidenin aleminde. Alev gibi sıçrardı. Usulcacık sıvışan bedeniyle canhıraş. Duru atları yola koşan delikanlısına titrerdi Azime'nin yüreği. Kaşık sesleri arasında sazlar titreşen dut yaprakları gibiydi. Can bedende ateş almış canana. Ne oturak kalmış, ne kaşık, ne yanık sesini duyan hafif arabacısı. Özler olurdu mapushanede görüşlerini 3-5 kuruşa beslediği uğruna.
Çok güzel, çok duygulandık. Elinize, kaleminize, yüreğinize sağlık hocam.
Evet, ben de okurken böyle içim titriyor. Hakikaten çok yaşayarak yazılmıştı bir hikayeydi.
Yani.
Bende de bu duyguları oluşturdu.
Tabii tabii. Hikayeyi bilenler içinde ayrı bir duygu katıyor.
Evet. Evet, Azime onu arabacısına aşık olmuş ve sonra hapishanede onu beslemiş yıllarca, biliyorsunuz.
Evet.
Çok yani zaten Sabahattin Ali'yi çok severim. Kendim hatta Sabahattin Ali'nin kadın versiyonu olarak da düşünürüm. Ben de bir balık burcuyum.
Çok güzel.
Sanıyorum bu balıktan kaynaklı bir <laughs> duygu seli diyoruz artık. Evet.
Çok güzel. Ve Son kitabınız, yani şu anda yazmış olduğunuz son kitap diyorum da arkası geliyordur.
Evet.
Sizin bir dosyanız daha var bildiğim kadarıyla baskıya hazırlanan.
Evet, çalışıyoruz, üretiyoruz diyoruz.
<laughs>
Evet, çünkü fikir yaratıcılık, can mikroplara karşı, evet.
Evet. Bu kez evet. Bu kez çocuklara yazdınız.
Evet, çocuk edebiyatı üzerine. Tabii böyle çocuk edebiyatı dediğinizde ben ne kadar eğitimci de olsam, biliyorsunuz daha önceleri Talim Terbiye Kurulu vardı.
Hı hı.
Bu da çok önemli bir şey. Yani ben herkesin yani işte emekli olduk kitap yazalım gibi bir bakış açısında olması beni uygun bulmuyorum açıkçası. Çünkü yazmak bir süreçtir. Bu da bir aynı dil gibi, Türkçeyi konuşmak gibi bir süreci ve yetkinliği istiyor.